Mucit Anne Mutfağı'ndan herkese merhaba. Bugün sizlere çikolata severlerin asla hayır diyemeyeceği pratik bir tatlı tarifim var. Sadece iki malzeme kullanacağız. İyi seyirler diliyorum. Bir tencerenin içerisine bir miktar süt aldım. Peki bu sütü neye göre aldım? Neye göre baz aldım? Onu belirtmek istiyorum sizlere. Elimde 2 adet pudingim var. Pudingin üzerindeki yazan talimata göre uygulayacağım. Fakat birer su bardağı eksik. Yani paketin üzerinde 2,5 su bardağı yazıyorsa 1,5 su bardağı, 3,5 su bardağı süt yazıyorsa 2,5 su bardağı, birer bardak azaltarak hemen pudingimi hazırlayacağım. Ben birini bitter çikolatalı, birini kakaolu, sütlü çikolatalı kullandım. Bu şekilde sütümün içerisine boşalttığım pudinglerimi ocağıma alacağım ve pudingimi pişireceğim. Karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. Evet, benim pudingim oldukça koyu bir kıvamda pişti, hazırlandı. Şimdi hemen bir fırın kabının içerisine boşaltacağım. Ben şöyle bir fırın kabı kullanacağım. Sudan geçirdim sadece, başka herhangi bir işlem uygulamadım. Boşaltıyorum. Dolapta bu şekilde 5-6 saat dinlenmesini sağlayacağım. Ben bir gün bekledim. Ertesi gün sunumunu yapacağım. Şöyle hemen üzerindeki streç filmi kaldırıyorum. Şöyle istediğim kıvamı almış, kalıbımın tam şeklini almış. Üzerine ters çevirdiğimde yapışmaması için bol Hindistan cevizi serpiyorum. Uygun bir tabağın içerisinde ters çevireceğim. Öncesinde şöyle kenarlarından biraz bıçakla geçiyorum kolay çıkması için. Hemen ters çevireceğim. Evet, ben ters çevirdim. Şöyle kaldırmak istiyorum kabımı. Bakın şöyle istediğim şekli almış. Hemen süsleme aşamasına geçebilirim. Üzerine bol kakao serpeceğim.
Dünyanın en kolay tatlısı. Bir de bu şekilde deneyin. Sevdiklerinizi şımartın. Tam bir pasta görüntüsü elde edeceğiz bu şekilde. Üzerlerine bir tane çilekle süsledim. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Hemen dilimleyeceğim. Siz videomun sonunu izlerken ben de sizlere veda etmek istiyorum. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ol tuşundan abone olmayı ve videomu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşmak için paylaş butonuna basmayı unutmayın. Yeni pratik tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.